9 Eylül ve Ege Üniversitesi öğrencileri, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na destek vermek için İzmir'de yürüyüş düzenledi. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Buca'da gerçekleşen yürüyüşte polis ve öğrenciler karşı karşıya geldi. Güvenlik güçleri protestoculara biber gazıyla müdahale etti. Müdahale sırasında dikkat çeken bir olay yaşandı. Baretli sırtına Gülerman yazılı bir kişi, yere düşen bir öğrenciye tekme attı. Olay anı kameralara yansıdı ve büyük tepki çekti. Yapılan incelemelerde bu kişinin, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yürüttüğü Buca metrosu inşaatında çalıştığı ortaya çıktı.
Merhaba, Gündem Buca'dasınız. Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Medya bizim işimiz. Gündem Buca'dasınız. Gündemde kalın.